Kanalımdan herkese merhaba. Bugünkü videomuzda motor yön kontrol devresi yapmaya çalışacağız. Yani motorumuz hem sağa hem de sola nasıl döndürülür onu anlatmaya çalışacağız. Bunu yapmak için elimde şu şekilde mikro switchlerim var. Benim elimdeki mikro switch 3 amper ile 5 ampere kadar ve 125 volttan 250 volta kadar bir elektriği destekliyor. Switch'in üzerinde görmüş olduğunuz gibi bir tane içindeki anahtarı kontrol edecek üzerine bir mekanizma yapılmış. Bu mekanizmanın olmadığı switchler de yer alıyor. Benim switch'im alttan 3 bacaklı. Bazı switchler yandan 2 bacak, alttan tek bacak gibi modellerde var. Bütün mikro switchlerde bu şekilde C, NO ve NC bacakları var. Peki switch'in çalışma mantığı nedir? Mikro switch'im için elimde iki farklı şema olacak. Birincisi şu üstteki şemam, ikincisi de motoru çalışmak için kullanacağım mekanizmam. İlk anlatacağım şemamda mikro switch'i buraya şematize ettik. Bakın demiştik ki C, NO ve NC bağlantısı var. İki farklı butonu yan yana çizdik. Birisi buton basılı halde değilken ki modelimiz. İkincisi de buton basılı olduğu halde mekanizmamız nasıl çalışıyor onu öğrenmeye çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi sistemin içerisinde bacaklar switch'in içerisine giriyor. Buton basılı değilken şemayı daha iyi anlamak için olayı biraz hareketli yapmaya çalıştım. Bakın buton basılı değilken NC ile C birbirine tamamen bağlantılı. Elektrik NC'den koma geliyor ve çalıştıracak cihaza doğru gidiyor. Butona bastığımda olay şuna dönüyor. NC bacağı iptal oluyor ve buradaki hareketli aksam NO ile C'yi birleştiriyor. Yani şu şekilde söyleyelim. Buton açıkken bu şekilde, butona bastığımda NO ile C birleşiyor. İşte switch'in çalışma mantığı bu kadar basit. Alttaki şemada ise iki switch'i yan yana koyduk. Yani switch'lerimiz şu şekilde yan yana olacak. Yapacağımız şey şu şekilde. NC bacağı ile bu switch'in diğer switch'in NC bacağını bir kablo yardımıyla bağlayıp buradan voltajımızı buraya vereceğiz. Birazdan daha net anlaşılır.
Diğer artı ucumuzu da bir switch'in NO'su ile diğer switch'in NO'sunu birleştirip burada 12 voltu vereceğiz. Biz demiştik ki butona basılmadan NC ile C bağlantı halinde. Yani ben hiçbir butona basmadığımda şu şekilde bir şey oluyor. Bakın. NO'larıma artım geliyordu. Şu an NO'larım herhangi bir şeyle bağlantılı değil. Ama NC'mde ise 12 volt eksim var. Yani şu an bu eksi buradan geldi NC'ye. NC'den C üzerine geldi ve burada matkaba gitti. Yani şu an matkaba bir tane eksi geldi. Diğer NC'de ise yine buradaki eksi voltaj NC üzerinden geldi, geçti, C'ye geldi ve matkaba gitti. Yani şu an bizim matkabımızda iki tane eksi ucumuz var. Peki matkap sağa ya da sola nasıl dönecek? Bakın butonlardan herhangi birine bastığımı farz ediyorum. Şu butona bastığımızı farz edelim. Butona bastığımızda NO ile NC birleşti. Bakın bu durumda görmüş olduğunuz gibi bizim NC'miz eksiydi. Eksimiz buradan geldi. C'ye geçti ve matkabın şurasına eksi geldi. Şura eksi yazıyorum. Peki diğer NO'da durum ne oldu? Bakın buradaki artı geldi. NO'dan geçti. C'ye geldi ve buradaki matkaptan gitti. Şurası artı oldu. Yani buradakine bastığımızda üst kısım artı, alt kısım eksi oldu. Diyelim ki bu şekilde bastığımızda matkap bu yönde dönüyor. Şimdi bunu normal konumuna getiriyoruz. Şimdi diğerine bastığımızı farz edelim. Diğer switch'e bastık. Diğer switch'e bastığımızda gördüğünüz gibi NO ile C bağlantı haline geldi. Şimdi bakalım. Bakın buradaki eksimiz NC'ye geldi. NC'den C'ye geçti. Şu şekilde geldi ve bakın şurası bu sefer eksi oldu. Diğer tarafa bakıyorum. Benim buradaki NO'm şu an artım girdi. Bağlantı kuruldu. C'ye geldi ve buradan geldi. Gördüğünüz gibi burası da artı oldu. Biraz önce artı eksi olan kutup şimdi eksi artıya döndü. Yani matkap bu sefer de ters döndü. İşte mikro switch'in çalışma prensibi bize burada matkabı hem sağa hem sola döndürdü. Bunun için farklı DC motorlarda kullanabilirsiniz. Tabi voltajı uygun vermek şartıyla buna 12 volt veremeyiz. Şimdi bunu switchlerin üzerine bağlantısını yapıp nasıl çalıştığını görmeye çalışalım. Bakın şurası bizim C bacaklarımız. Şunlar NO bacaklarımız. Şu ikisi ise NC bacaklarımız. Yani şu kablolarla bakın kabloların başını ikiye ayırdık. NC'leri birbirine, NO'ları birbirine lehimliyorum.
Bağlantımızın en son hali bu şekilde. Gördüğünüz gibi NC bacaklarını birbirine paralel bağladık. NO bacaklarını birbirine paralel bağladık. Ve hemen C bağlantılarımızı da ayrı ayrı çıkış aldık. İşte yön kontrol mekanizmamız tamamen bu şekilde. Şimdi elimde şu şekilde 12 voltluk bir LED trafom var. Yani güç kaynağım var. Siyah başlığımızı buradaki siyahımıza, kırmızıyı da buradaki kırmızımıza bağlıyoruz. Bakın hemen ilk önce şu kısa bacak olana basıyorum. Matkabım sol tarafa doğru dönüyor. Şimdi hemen sağdaki butona basıyorum. Bu sefer de matkabım sağ tarafa doğru dönüyor. Elimde 12 voltluk başka bir DC motor var. Mekanizma tamamıyla aynı. Bakın buna bastığımda sola dönecek. Diğerine bastığımda sağa dönecek. Tabii şu an aşırı hızlı döndüğü için dönüş yönünü göremiyor olabilirsiniz. Şu küçük DC motor için de mantık tamamen aynı. Malzemeler gayet ucuz. Yani switchlerin tanesi yaklaşık 2-2,5 lira civarında ve bütün elektronikçilerde bulmanız çok ama çok çok mümkün. Umarım faydalı video olmuştur. Kanalımdaki diğer videoları izleyip bana destek olabilirsiniz. Benzer videoların devamı için videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın.